Merhaba tatlı ve güzel insanlar. Hepiniz kanalım Piril'la Her Telden'e hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir ve her şey sizin için yolundadır. E, bugünkü bakımımızın konusu sevgili arkadaşlar, aralarında sıfır iletişim olan çiftler için ayrılıkta sevdaya dahil. Çünkü ayrılanlar hala sevgili, ayrılanlar hala çift ve aralarında sıfır iletişim varsa bu çiftlerin, bakalım gelecekte acaba onları neler bekliyormuş? Bunlara bakacağız sevgili arkadaşlarım. Bakımıma geçmeden önce totemimi hatırlatmak istiyorum. Bakımlarımda güzel çıkan her şeyi ama her şeyi videolarımın başından sonuna kadar izleyenlere, kanalıma abone olanlara, videomu beğenenlere ve ufacık bir emoji de olsa yorum koyanlara ithaf ediyorum. Evet. Şimdi kırmızı kadife kesenin ağzını açtık. Bakalım aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında acaba hangi harfler olabilirmiş? I ya da İ, V, T, A harfi, B harfi, C ya da Ç harfi, E harfi, K harfi, Z harfi ve de G harfi. Evet sevgili arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin adında ya da soyadında bu harfler olabilirmiş. Şimdi önce Katina ile bakımımıza başlayalım. Sıfır iletişimi olanlar. Bakalım sizleri neler bekliyor aklınızdaki kişiyle. Ops, çok heyecanlı. <clears throat> Şöyle alalım. Evet sevgili arkadaşlarım, önce şöyle bir Katina ile bir girizgah yapalım istedim. Şöyle bir enerjileri görelim. Aslında aklınızdaki kişi, şöyle söyleyeyim, e, sıfır iletişiminiz var ama yakın geçmişe kadar olan süreç içerisinde size yazmayı, sizinle irtibata geçmeyi çok düşünmüş olarak gözüküyor sevgili arkadaşlarım.
Aranızda oldukça tutkulu bir enerji var. Hani bu tutku ilişki bitmiş olsa dahi iki tarafın da zihninde hala devam ediyor olarak görüyorum kesinlikle. Şimdi aklınızdaki kişinin birazcık böyle evden çıkmadığı, birazcık depresif enerjilerde olduğu bir süreç içerisinden geçtiğini kesinlikle söyleyebilirim. Size yazma düşüncesi burada kesinlikle baki. Sizin burada sevgili arkadaşlar uyanık enerjilerde olmanız gerekli. Yani uyanık olun, dikkat edin. İlk adımı atan taraf siz olmayın olarak gösteriyor. Neden? Çünkü ilişkinin geleceği aslında çok parlak. Yani ben burada bu kişiyle e, yeniden kesinlikle bir araya geleceğinizi görüyorum. İlişkinin geleceği çok parlak olarak çıkıyor. E, ve o kişinin hayatında tanıdığı, aklınızdaki kişinin hayatı boyunca tanıdığı en e, nasıl diyeyim, en iyi insan, en masum insan, en güzel insan, en yakışıklı insan siz olabilir misiniz arkadaşlar? Yani bu kişinin hayatında bazı konularla alakalı enlerde olduğunuzu gösteriyor kesinlikle bu bakım. Her şeyden önce aranızda da çok iyi bir arkadaşlık, çok iyi bir dostluk varmış. Dolayısıyla aslında genele baktığımız zaman bu ilişki kaliteli bir ilişki olma özelliği taşıyor gelecek için. Ve aklınızdaki kişi şu anda ben ne yaptım dediği e, pişmanlıklar yaşadığı bir süreç içerisinden geçiyor olarak gözüküyor. Şimdi Katina ile böyle bir girizgah yaptık sevgili arkadaşlarım. Şimdi diğer destelerimden alacağım. Hemen sizleri bekletmeden şöyle. Evet. Hadi bakalım. İnşallah sıfır iletişim bol iletişime dönsün aranızda. Evet. Laro Tarot destemden de alacağım.
Şu ana kadar çok güzel verdi arkadaşlarım. Kendi destemden de alıyorum. Ops, iç sıkıntısı kartı kendine atıverdi. Tekrar Katina'dan da ekleyeceğim. Ah! O karşılaşma görüşme kartı kendine attı. Evet. Haleti ruhiye kartlarımdan da çekeceğim. Evet sevgili arkadaşlarım. Ay o kadar güzel çıktı ki. Hadi bakalım inşallah sizleri kavuşturuyoruz. Şimdi e, kişinin e, burada ben mesleğiyle alakalı bazı konularla haşır neşir olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Mesleğinde belli bir yere gelmek için çok uğraşıyor, çok çalışıyor, çok didiniyor olabilir e, şu anki süreçler içerisinde. Aynı zamanda fiziksel sağlığıyla alakalı olarak da ben burada birkaç konuyla alakalı bir sıkıntılar yaşadığını görüyorum aklınızdaki kişinin. Sağlığına çok para harcıyor olabilir ya da e, şimdi burada olgun bir erkek figürü çıktı. Aynı şekilde e, kendi ailesinden, e, kendisinden yaşça büyük bir kişiden de Bir sağlık sıkıntısıyla alakalı bir sıkıntı çekiyor olabilir ve e, maddi birikimini bu kişinin sağlığı için harcıyor olabilir sevgili arkadaşlarım. Bunların hepsini bir çözüm bulacak olarak gösteriyor kartlar. Şimdi enerjisine baktığımız zaman aşıklar kartı <laughs> geldi. Yani gerçekten çok güzel sevgili arkadaşlarım. Bakar mısınız kartın güzelliğine? Aşıklar kartı geldi. Dolayısıyla kendi aklında, kendi düşüncesinde size karşı olan hislerinin ben burada bitmediğini çok net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar bu ilişkide zafer sizin olacak. Başarı sizin olacak. Bunu çok net söyleyebilirim. Şu anda her şey ne kadar üstü kapalı olsa da, böyle üstü örtülü olsa da, şu anda her ne kadar bir sessizlik hakim olsa da aranızdaki ilişkiye, bu ilişkinin sonucunda başarının sizin olacağını vaat ediyor sevgili arkadaşlarım, kartlarımız. Şimdi çünkü kader çarkı kartı çıktı. Kader çarkı kartıyla baktığımız zaman bu kişinin bir şekilde sizin alın yazınız olduğunu, bir şekilde kaderinizde bulunan bir kişi olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda aklınızdaki kişi sizi çok fazla kutsal enerjilerde görüyor. Yani hayatına çıkmış böyle en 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 kişisi demiştim ya sizin için en güzel, en yakışıklı, en iyi, en masum, en hoş e, yapıdaki kişi olarak e, az önce Katina açılımımızda. Burada da kartlar aslında onu bir yerde yineliyor. Yani kesinlikle aklınızdaki kişi için yeriniz çok ayrı. Dünya bir yana, siz bir yanasınız aklınızdaki kişi için. Şimdi burada kesinlikle bu kişiden bir geri dönüş alacağınızı görüyorum. Eğer sıfır iletişim içerisindeyseniz bu sıfır iletişimsizlik dönemi kesinlikle bitecek sevgili arkadaşlarım. Evet, Badem de bunu onayladı. Şimdi e, yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Geç olsun güç olmasın derler ya, burada bu e, geri dönüşün bir tık geç olabileceğini gösteriyor kartlar. Yani hani siz e, kafanızdan sanki böyle belli bir süre belirlemişsiniz. İşte maksimum bir ay içerisinde o bana geri döner diyorsunuz belki. Hani belli bir süre varsa eğer kafanızda, bu bir ay değil, böyle iki ay olacak gibi. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin kafanızda e, tasarladığınız süreden bir tık daha geç bir sürede bir adım geleceğini görüyorum bu kişiden size karşı sevgili arkadaşlarım. Ama bu geliş öyle bir geliş olacak ki ebediyet kartıyla arkadaşlar, buyurun, ebediyet kartı ve yanında da tekrar aşık kartı açıldı. İnanmıyorum yani o kadar güzel çıktı ki. Ee, bu kişi geç olsa da güç olmayacak bir şekilde size gelecek sevgili arkadaşlarım ve büyük bir özlemle gelecek. Ama geldiği zaman da artık sizde kalmak üzere gelecek sevgili arkadaşlarım.
Çok güzel verdi. Yani bu kişiye kendinize hazırlayın. Kilo mu vereceksiniz? Saçınızı başınızı mı yaptıracaksınız? Bunları yapın ve bu kişiyi bekleyin sevgili arkadaşlarım. Kesinlikle yola çıkıp size gelecek olarak görüyorum. Şimdi bu bazen zaman zaman çıkıyor. E, bu kişi de sevgili arkadaşlarım size ait bir obje, bir nesne olabilir. Ee, yoksa birlikte bir fotoğrafınız olabilir. Yoksa sizin tek bir fotoğrafınız olabilir. Zaman zaman bu kişinin bu nesneye ya da objeye bakıp sizi yad ettiğini ya da fotoğrafınıza bakıp sizi yad ettiğini kesinlikle söyleyebilirim sevgili arkadaşlarım. Ee, şu anda biraz kendisi de örtülü enerjilerde. Yani e, çok sosyal bir insan olabilir ama ben burada çok fazla dışarıya çıkıp gezip tozduğunu ben burada bu kişinin görmüyorum açıkçası. Ee, şimdi bakın, yüzük düşüncesi yüzde yüz aklında. Yüzük kartı ve Fatma'nın eli kartı yan yana çıktı. Şu anda her ne kadar bu kişi geri çekilmiş enerjilerde olsa dahi sevgili arkadaşlar, her ne kadar şu anda bu ilişki su yüzüne çıkmamış dahi olsa, burada bu kişinin kesinlikle sizinle alakalı bir yüzük düşüncesi olduğunu görüyorum ben. Çok güzel. Sakın umudunuzu bu ilişkiden kesmeyin arkadaşlarım. Biliyorsunuz bende yalan yok. Ne görüyorsam onu söylüyorum. Bir şey kötü çıkıyorsa da kötü çıktığını söylüyorum. Ama burada gerçekten o kadar güzel, o kadar böyle temiz enerjiler de verdi ki geleceğinizi. O yüzden e, asla umutsuzluk beslemeyin arkadaşlarım. Bu arada tekrar ben hatırlatmamı yapayım. Bu bakım arkadaşlar hepinizin bildiği gibi kolektif bir bakım. Yani herkes için bir bakım. Dolayısıyla e, her izleyen için bu bakımda çıkan her şeyin yüzde yüz uyumlanmasını bekleyemeyiz. Eğer bu bakıma uyumlanıyorsanız alıp kabul edin. Uymayan yerleri varsa evrene gönderin ya da tamamıyla uyumlanamadıysanız bu bakımı başka bir videoya geçebilirsiniz. Bu hatırlatmamı da buradan yapayım. Evet arkadaşlarım, şu anki gündeminden demin dedim ya, bir aile büyüğünün ya da kendisinin bir rahatsızlığıyla uğraşıyor, mesleki anlamda yükselmeye çalışıyor. E, parayla alakalı da bayağı bir e, uğraşı olduğunu görüyorum. Hatta para yüzünden biraz böyle depresif enerjilerde olmuş olduğunu görüyorum aklınızdaki kişinin. E, bu kişinin geçmişte ufak tefek bazı yalanlarını yakalamış olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bunların hepsine bakın oturup karşılıklı bir şekilde konuşacaksınız olarak gösteriyor. Kendi destemden. Buyurun bakın, konuşma kartı geldi. Bunların hepsini karşılıklı bir şekilde oturup konuşacaksınız olarak gösteriyor sevgili arkadaşlarım kartlar. Yani bu kişi eninde sonunda sizden ikinci bir şansı isteyecek olarak görüyorum.
Şimdi siz uyanık olun, siz gözünüzü dört açın, gözlerinizi hedefe dikin ama bir şey yapmayın. Tamam mı? Onu söylüyorum. Çünkü siz eğer bu şekilde durursanız, bu şekilde davranırsanız, sessizliğinizi korursanız ve onun size bir adım atmasını beklerseniz zaferin sizin olacağını veriyor kartlar. Arkadaşlarım, bu kişi için siz bir böyle avuç içinde taşınması gereken bir inci gibi çok değerlisiniz. Belki vakti zamanından kendi, vakti zamanında kendi ağzından bu sözleri duydunuz ya da duyacaksınız. Bakın buyurun, kalp kartı geldi yanında çocuk kartı ile birlikte. Bu kişi kesinlikle sizinle bir yüzük, bir evlilik düşünüyor. Hatta çocuk sahibi olmaya kadar bazı şeyleri düşünüyor. Bir de ben burada ortak bir tanıdık görüyorum sevgili arkadaşlarım bu kişiyle. Bu kişi sizi çok seven bir kişi. Belki bu ortak arkadaşla hiç tanışmadınız, hiç görüşmediniz ama e, burada kesinlikle bu kişinin ben sizin tarafınızda olduğunu, sizi tuttuğunu söyleyebilirim. E, size çalışan, gizli böyle perde arkasından size çalışan bir kişi var bu kişinin hayatında sevgili arkadaşlarım. Şimdi baktığımız zaman bir de bir yol görüyorum ben burada. Yani bu kişiyle farklı yerlerde yaşıyor olabilirsiniz. Aranızda şehir farkı olabilir. Sanki bu iş olduktan sonra ikiniz birlikte bir şehir değişikliğine gidecek olabilirsiniz sevgili arkadaşım. Bu tarz enerjilere de lütfen hazırlıklı olun. Ama burada kavuşma var mı? Sıfır iletişim varken kavuşmanın alası var. Yani çok güzel verdi arkadaşlarım. Sizden rica ettiğim şey birazcık sabır sadece. Şimdi şu kartlarımı toplayayım. Bir de e, konuşma kartlarından seçeceğim. Bakalım. Konuşma kartlarıyla aklımızdaki kişi acaba bize neler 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 söylemek istermiş? Şunları da alalım. Aa, ay kendini atan karta bakar mısınız? Hep aklımdasın. Her an seni düşünüyorum. Ben seçmedim, kendisi attı. Çok güzel. Bunun böyle olduğunu zaten biliyoruz. Ha hayt. Ay çok mutlu oluyorum böyle güzel şeyler kendine attığı zaman.
Evet, bakalım. Bekle beni. Hayatımı düzene sokacağım. Şimdi burada dedim ya arkadaşlar, mesleki anlamda bir şeyle uğraşıyor. Bir aile büyüğünün sağlık durumuyla uğraşıyor ve oralara bir paralar veriyor olarak gördüm ben burada bu kişiyi. Bekle beni, hayatımı düzene sokacağım diyor. Yani hayatında halletmesi gereken bazı şeyler olduğunu görüyorum. Sana aşığım. Ay çok güzel ya, çok mutlu oluyorum. Sizin için böyle mutluluk verici şeyler çıktığı zaman sevgili arkadaşlar. Seni sürekli merak ediyorum dedi. Edeceksin tabii, edeceksin ve geri geleceksin arkadaşım bu videoyu izleyen kişiye. Seni üzmekten çok korkuyorum. Zaten üzeceğin kadar üzdün. Artık bize bir şey koymaz. Her şey yolunda gidiyor. Mutluyum ve huzurluyum diyor. Ee, bekle beni, hayatımı düzene sokacağım diyor. Yani burada psikolojik olarak sevgili arkadaşlarım biraz çift kutuplu yaşadığını söyleyebiliriz bu insanın. Biraz sınırda e, duyguları var. Benim hayalimsin. Seni seviyorum. Ay sevgili arkadaşlar, artık ben bunun üstüne başka bir şey açmam. Çok güzel itiraflar aldık. Seni seviyorum diyor. Evet, hadi bakalım. Bu bakım sizlere şifa olsun sevgili arkadaşlarım. Umarım tez zamanda sevdiğiniz kişiye kavuşursunuz ve her şey sizler için çok çok iyi olur. Evet, bakımımız bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın sevgili arkadaşlarım. Hoşça kalın.